Herkese yeniden merhaba. Sesim hala biraz kötü. Bunun için en başta tekrar özür diliyorum. Hala hastayım. Bu video çekmeyeceğim anlamına gelmiyor. Bugün yüzümde görmüş olduğunuz makyajı sizinle paylaşacağım. Bu benim normalde yaptığım makyajlardan biraz daha farklı. Zaten e, kahverengi makyaj videomda bahsetmiştim böyle arada farklı makyajlar. Belki günlük çok fazla kullanılmayacak, belki özel günleri bekletecek makyajlar yapmaya başlayacağımı söylemiştim. Bu da onlardan biri. Ben çok sevdim, çok fresh, e, renkli, farklı bir makyaj oldu bence. Ve böyle gömleğimden ilham aldım bu makyaj için. Bu videoda sadece Avon ürünlerini kullanacağım. Umarım hoşunuza gider. Keyifli seyirler. İlk önce fondötenle başlıyorum. Calming Effects Illuminating Foundation. Bunu yüzüme ince bir tabaka halinde sürüyorum. Göz altlarımı ve göz kapaklarımı kapatıcı uyguluyorum. Heavenly Pink isimli allığı uygulayacağım. Toz pembe, böyle soğuk bir pembe. Kontür de uygulamayacağım. Bronzer da uygulamayacağım. Sadece yanaklarımın böyle çok şeker pembesi görünmesini istiyorum. Çok taze, çok genç. Daha sonra Avon'un Ideal Flawless serisindeki C C isimli inci toplarını kullanacağım. Uh. Benim böyle küçük küçük ve pastel tonundaki makyaj ürünlerine karşı bir zaafım var. Bunu allık fırçamın kenarına alıyorum. Biraz oynuyorum bunlarla. Ve allığımın biraz üstüne uyguluyorum. Gözümde bu, evet bu, yanlış görmüyorsunuz. Bu renkleri kullanacağım. Ee, uzun zamandır zaten böyle çok renkli bir şey yapmak istiyordum. Bu Avon'un True Color dörtlü far paletlerinden Aquatic Life isimli olanı. Karıştırma fırçamı alıyorum ve gözümün katlanma bölgesine uyguluyorum. Bunu allıkla birleştiriyorum. Böyle bir geçiş olması için. Buradaki turkuazı fırçanın ucuna alıyorum.
Avon'un bu çift taraflı kalemindeki ten rengi kısmı gözümün içine uygulayacağım. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Big and Daring maskarayı uyguluyorum. Ve geldik ruja. Avon'un Indulgence serisindeki bütün rujları tek tek dudağımda denediğim videoyu şuraya koyuyorum. Oraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Bütün rujlara bakabilirsiniz. Bir iki seçenek göstermem daha iyi olacak sanki. Seçemiyorum. Eğer ruj seçemiyorsanız şu şekilde bakabilirsiniz bu arada. Tamamen açıp kırmadan. Çok güzel kokuyorlar. Bunun rengi Royal Peony. Bunun da ismi Poppy Pink. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Avon Türkiye'nin de YouTube sayfasına sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Videoda kullandığım ürünlere ve Indulgence Ruj serisine de aşağıda vereceğim linkten ulaşıp oradan sipariş verebilirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.